Yavaş ol, yavaş. Hadi vur şimdi, vur.
Gel!
Gir gir, korkma.
Kaymakam bey, eğer rahatsız etmiyorsam size özel olarak hoş geldiniz demeye geldim.
Kimsin sen?
Afet!
Sual sordu mu cevap isterim ben. Gözlerimin içine bak benim!
Senin barut gibi olduğunu söylemişlerdi ama doğrusu bu kadar yaşlı olduğunu söylememişlerdi. Barut gibi erkeklere bayılırım. Afet, Çukurovalı Afet, hiç duymadın mı?
Duymadım.
İşte şimdi duydun. Ay ne sıkıcı yer burası! Ama istersen burayı cennete çevirebiliriz. Değil mi canım? Şerefe! <laughs>
O ne kız? Nereden buldun onu, nereden çıkardın?
Kanyak, sen de içer misin?
Elinden zehir olsa içerim. Oh be! Harikaymış.
Gel hele şöyle, sıkılma, otur yanıma.
Nereye? Ama
<laughs> Ay ne güzel bıyıkların varmış senin.
Vardır, güzel, yapma ama, olmaz, yapma, ama bak şimdi, bak, bak!
Ay boz bıyıklarını seveyim senin.
Ama işte yapma, ya!
<laughs> Canım benim!
Yahu deli çavuş delirdi. 2 puan alacak. Bak bak bak. Aa, azdı azdı.
Tam sırasıdır, hadi içeri, hadi! Çek resimlerini hadi, çek, çek!
Ne oluyor ya?
Aa, bu kaymakam değil, deli çavuş bu!
Ne? Sen kaymakam değil misin?
Oyuna geldi.
Eşek! Davacıyım, bu adam bana tecavüz etti!
Hadi her şeyi berbat etti!
Yürü lan pis çingene,
Bana ne be, siz yaptık Allah Allah!
Bir şeyi beceremedin!
Benim ne suçum var, deli misiniz?
Çingenesi seni, yürü! Nasıldı baba?
Harikaydın lan! Bana bak, biraz daha gelmeselerdi iş bitiyordu. <laughs> Alarm! Alarm! Herkes yerine! Ufukta bir gemi!
Bandırası belli mi?
Belli! Venedikli! Andrea Doria! Son saatlerin geldi! Bütün toplar ateş!
Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle idama mahkum edilmiştir!
Turgut Reis! İskeleden hücum! Murat Reis! Sancaktan hücum!
Düşman nerede?
Arkanda! Kör müsün? Tam siper!
Tamam!
Ateş!
Dan!
Aa, tam isabet. Devam!
Dan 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 dan!
Çok kurşun harcama lan!
Dan!
Dandan!
Dan!
Çekilin yoldan! Geliyor Vatman! Nerede benim tramvaylarım?
Ben almadım.
Sen aldın lan! Sen mi aldın tramvaylarımı? Doğru söyle! Ateş!
Dan dan!
Adı?
Dan dan!
İsa!
Dan dan dan!
Baba adı?
Dan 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 dan!
Yok!
Dan!
Yok!
Dan!
Atın içeri!
Dan dan dan!
Atın içeri!
Dan dan dan!
Atın içeri!
Dan dan!
Çağırın Napolyon'u itleri!
Dan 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 dan! Dan dan! Dan dan dan!
Düşman nasıl perişan edilirmiş görsünler!
Dan dan dan!
Eyvah, bir uçak!
Dan!
Düştü! Devam! Dan dan!
Dan dan!
Harbi kazanmak üzereyiz!
Dan dan dan!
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 Dan dan!
Dan!
Geliyor!
Dan dan!
Harp bitti! Kazandık!
Dan dan!
Barış anlaşmasını hazırlıyorum.
Bu zaferi kutlayalım.
Baş üstüne!
Çalsın davullar! De, de! Hayda! De, de, de! Hey! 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 Hayda! Hop, hop! Hop! Durun! Ne yapıyorsunuz siz ya? Deli misiniz?
Zaferi kutluyoruz.
Ne zaferi? Vallahi bunları tımarhaneye tıkmalı. Hadi işinizin başına.
Durun! Yılanoğlu! Dur, ateş etme! Biziz biz! Ne işiniz var karda kışta bu dağ başında?
Çok önemli! İzin ver de gelip konuşalım!
Pekala! Gelin bakalım! Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım avukat, sen konuş.
Yılanoğlu. Bunca yıl iyiliğini gördük. Ortak sayılırız. Şimdi başımızda öyle bir dert var ki sorma.
Kısa kes be! Derdiniz nedir onu söyleyin.
Birini vuracaksın Yılanoğlu.
Kimi?
Yeni kaymakamı.
Kaymakamı mı?
Korktun mu?
Korkmak mı? Yuh be! Yazıklar olsun size! Yılanoğlu bu, tavşanoğlu değil! Ben kimseden korkmam! Yalnız bu işin vebali büyük. Koca hükümetin kaymakamı. Yarın öbür gün bir tabur asker yollarlar benim başıma. Bu iş çok para ister ağalar, çok para!
Tamam. Sen bu işi bitir, 10 milyonu avucunda bil. Değil mi ağalar?
Tabii tabii, söz.
Söz!
Elbet.
Hayrola kaymakam bey, bir yere mi gidiyorsun? Bu ne süs ha?
Hatice kuru fasulye yapmış, beni de çağırdı. Gecikirsen merak etme.
Afiyet olsun. Helal olsun. Bu kasaba kasaba olalı senin gibi kaymakam görmedi.
Makamım sana emanet.
Daha iş üstüne kaymakam bey.
Bir vukuat olursa nerede olduğumu biliyorsun.
Biliyorum kaymakam bey. <laughs> Gözün arkada kalmasın. Gel bakalım küçük şişecik. Ah.
Eline sağlık, bu kadar lezzetli kuru fasulye yememiştim.
Afiyet olsun.
Senin derslerin nasıl gidiyor bakayım?
İyi gidiyor kaymakam amca.
Amca değil abi. Ben o kadar yaşlı mıyım? Ne dersin, yaşlı mıyım?
Hayır, değilsin.
Sen de çok şeysin. Eyvah, bu işin sonu kötüye gidiyor. Diyecektim ki...
Ne diyecektin?
Şey diyecektim. Şu buzlar çözülmese de, bütün bir ömür boyu ben burada kalsam, sen kuru fasulye yapsan, ben kaşığı daldırsam, hı?
Ne güzel olurdu.
<laughs> Ya sen başka yemek yapmasını bilmez misin?
<laughs> Ne istesen yaparım.
<laughs> Boş ver. Yarın öbür gün buzlar çözülür, yollar açılır. Bana da gitmek düşer.
Ne diyorsun, anlamadım.
Anlama daha iyi. Sen bana bir kepçe kuru versene.
Saygıdeğer vatandaşlarım, kaymakamınız olarak size hizmet vermekten zevk duyuyorum. Çünkü gücümü sizin sevginizden alıyorum. Arkadaşlar, oduncuya, fırıncıya, tefeciye, kara borsacıya nasıl davrandığımı gördünüz. Bundan böyle dilekçe istemiyorum. Herkes gelip benimle konuşacak arkadaşlar bundan böyle. <laughs> Arkadaşlar, bana inanın. Her dediğimi yapın. Bakın göreceksiniz. Aşamayacağımız hiçbir engel kalmayacak. Arkadaşlar, kasabamız daha mutlu, daha iyi insanların yaşadığı bir
Deli Çavuş, iyisin ya.
Pek değil kaymakam bey, fenayım.
Hay Allah'ım, neden yaptılar bunu? Kim, neden?
Yılanoğlu, eşkıya yılanoğlu. O namussuzlar aslında seni öldürmek istediler.
Anlıyorum.
Söylemiştim sana. İyileri yaşatmazlar demiştim.
Deli Çavuş! Senin intikamını almazsam, bana da deli kaymakam demesinler.